Buhareb çol xemeli vey buhareb çol xemeli Giyal merga kemeli Giyal merga kemeli.
Bilmem hangi rüzgar attı, nereden esti tuttum, hangi dalga sayesinde kıyıma kadar vurdun, dön nereden geldiyse eğer.
Nişan da isterim, söz de isterim, kına da isterim, düğün de isterim, ev de isterim. Ben şahsen tango yapmasını bilen biriyle evlenmek isterdim.
Kariyerime artık seninle devam edemem Cano.
Niyeymiş o? Benim bundan neyim eksik?
Onun arabası var.
Başka?
Yatı var.
Başka?
Katı var.
Onu bırak.
Öleceğim, kır çiçeğim, bal peteğim, sensizlikten öleceğim.
Şekerim benim oh oh, o nazını yerim. Hadi hadi gel gel.
Ev balık kokuyormuş diye bizi balık restoranına getiriyorsun. Ya balık lavanta mı koksun, çilek mi koksun balık? Ne istiyorsun sen balıktan ya?
Baksana bak kafasına bak ya.
E balık kokmasın diye mi böyle güzel giyindin? Ya sen var ya, siz kadınlar çok fenasınız.
Sol sana kalsın diye.
А нам было интересно. Ой-ой-ой, сердце больше не.
Ay, rico, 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 ay, rico, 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 ay, rico, rico, rico.
Hep kaybettik çok sevmekten, gözümüzde büyütmekten. Ne geldiyse başımıza bu yüzden gelmedi mi? Hep kaybettik çok sevmekten, gözümüzde büyütmekten. Ne geldiyse başımıza bu yüzden gelmedi mi?
Ay, rico, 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 ay, rico, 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 ay, rico, rico, rico.
Taser. 1 Mississippi, 2 Mississippi, 3 Mississippi, 4, 5.
Oh no. Oh no.
Baby, when you talk like that, you make a woman go mad. So be wise.
Avuçların içine dünya dökerim. Atlasım ol gel dünya güzeli.
Gece çöker, günler solar. Gözlerim
Emre demez. Neden? Çünkü ismim Emre değil.